Arkadaşlar herkese merhaba. Ben bugün Mart sınavıyla alakalı, TUS sınavıyla alakalı son tekrar ve spot bilgilerden bahsetmeye çalışacağım. Biliyorsunuz sınava az bir zaman kala özellikle kısa sürede önemli bilgileri belleğimize atmak oldukça önemli. Bu sunumun da bu konuda bize faydalı olacağını düşünüyorum. Sınavda çıkması muhtemel olan önemli noktaları burada toparlamaya çalıştım. Özellikle kardiyoloji, hemato-onkoloji ki klinik farmakoloji ile de bağlantısı olduğunu düşündüğüm bir branş, çıkmasını düşündüğüm monoklonal antikorlardan ve spesifik malignite tedavilerinden bahsedeceğim. Onun dışında romatolojideki birkaç yeni hastalıktan bahsedeceğim ve gastroenterolojideki özellikle yeni tanı testlerinden, empedans özellikle pH metreden bahsedip sunumu kapatmaya çalışacağım. Faydalı olacağını düşünüyorum. Önce kardiyoloji ile başlayacağım. Biliyorsunuz kardiyolojide hem dahiliye hem de pediatride önemli üfürüm ve fizik muayene bulguları her zaman karşımıza çıkıyor. Mart sınavında da muhtemelen hem pediatride hem dahiliyede bununla karşılaşacağız. Üfürümler biliyorsunuz potansiyel sorulardan biri. Sistolik ve diastolik olarak başta ikiye ayrılıyor. Bunu tabii hepimizin ezberleme, aklımızda tutma yöntemleri var ama ben bugün bunu ezberleme değil, nasıl öğreneceğimizle ilgili bir teorik bilgi söylemeye çalışacağım. Nabız çeşitlerinden de son yıllarda mutlaka her sınavda hem soruyu çözmek için ipucu anlamında hem de patolojik nabızların hangi hastalıklarda olabileceğiyle ilgili sorularla karşılaşıyoruz. Bununla ilgili de özellikle pulsus paradoksus ve alternansın mantığını söyleyeceğim. Yine Mart sınavı için favori yerlerden biridir bence. Üfürümler biliyorsunuz sistolik ve diastolik olarak ikiye ayrılıyor. Bu işte klasik textbooklarda ya da çalıştığınız kitaplarda sistolik ve diastolik üfürümleri ayıran temel tablolardan biridir. Ben bu mantıkla öğrenmenizi çok tavsiye etmiyorum. Çünkü sınav stresiyle unutma potansiyeliniz her zaman olabiliyor. Benim nacizane önerim şu. Biliyorsunuz üfürümlerin temel mantığı, birinci mantığı kesinlikle kapak hastalıklarına tanı koymak. Hedefiniz bu olmalı. İkinci nokta, kapağın iki tane hastalığı var. Bir, yetmezlik. Patolojiyi bilmeniz gerekiyor. Yetmezlik demek kapanamaması demektir kapağın. Kapanamıyor, ucuca yetmiyor. Hani buradan aklınızda kalabilir kapanamama anlamında. Diğeri ise tabii darlık ya da stenoz diye tanımladığımız darlıksa açılamıyor anlamına geliyor. Şimdi bu mantığı bilmek nasıl her şeyi bilmek? Biliyorsunuz kalbi şu şekilde demonstre etmeye çalışırsak hani şurası sağ kalp, şurası da sol kalp diye dizayn edebiliriz. Hani sizin bakış açınızdan bakınca. İşte mitral kapak, aort kapak, burada triküspit ve sağ ventrikülle pulmoner arter arasında da pulmoner kapağı biliyorsunuz. Neden ezberlemeyin? Çünkü sistolde ve diastolde hepiniz kapakların durumunu biliyorsunuz. Şimdi sistolde açık olması gereken kapaklar biliyorsunuz aort ve pulmoner kapak. Patoloji ne? Açılamıyor. Yani dar olması. Aort darlığı ve pulmoner darlık eğer sistolde açık olması gereken aort ve pulmoner kapak açılamıyorsa Kanın geçerken zorlanmasına bağlı, türbülansa bağlı bir sistolik üfürümle karşı karşıya kalacaksınız demektir. Yani burada siz sistolde aort ve pulmoner kapağın ejeksiyon yani fırlatma yapabileceği için açık olduğunu bilmeniz, açılamıyorsa da bu kapağın dar olduğunu bilmenizi gerektirir. Yani bu da bence ezber mantığından sizi çıkarır diye düşünüyorum. İkincisi de tabii sistolde kapalı olması gereken mitral ve triküspit kapak. Neden? Çünkü sol ventrikül ve sağ ventrikül sistol yaptığı zaman bu kapaklar kapalı olacak ki atriuma ne olmayacak? Kan sızışı olmayacak. Regürjite olmayacak, kaçak olmayacak. Kapanamıyorsa da mitral ve triküspit yetmezlik olarak ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yani dolayısıyla sistolik üfürümlerin kapak bağlamında ezberlenecek bir hadisesi yok. Keza diastolik üfürümler de böyle. Diastolde açık olması gereken kapaklar biliyorsunuz ventrikülleri dolduracağız. Mitral ve triküspit kapaktır. Eğer açamıyorsanız mitral darlığı ve triküspit darlığının diastolde duyulacağını ne yapacaksınız? Kesinlikle aklınızda tutmuş olacaksınız. Ve diastolde kapalı olması gereken ventrikülün basıncını arttırmamak anlamıyla atriumdan dolarken ventriküller aort ve pulmoner kapaktır. Bunlar da kapanamıyorsa, ucuca yetmiyorsa tabii ki aort yetmezliğinin ve pulmoner yetmezliğinin de diastolik olduğu kesinlikle bariz şekilde ortada. Dolayısıyla burada sistol ve diastoldeki üfürümlerin temel mantığını bildiğiniz zaman sistolde hangi kapak açık, hangisi kapalı, diastolde hangi kapak açık, hangisi kapalı bence işi çözer. Peki burada ikinci nokta ne? Birazdan örneklerde de söyleyeceğim. En önemli nokta şu: her kapağı kendi odağında duymuş olmamız gerekiyor. Ki bu da cilde en yakın geçtiği yer. Burada da biliyorsunuz 4 tane kapağımız var. Aort kapağı cilde en yakın iz düşümü ve stetoskopa en iyi yansıdığı yer sağda ikinci interkostal aralık. Yani soru değeri olan sağ 2'de sistolik bir üfürüm varsa bu kesinlikle aort darlığı sorusudur der. Yani her türlü vaka sorusunu çözmüş olursunuz bu bağlamıyla. Pulmoner kapak tam karşısı sol ikinci interkostal aralıktır. Özellikle pulmoner kapak hastalıklarını buradan duyarsınız. Mitral kapak için solda 5. interkostal ki kalbin apeksidir. Apikal şunu duydum bunu duydum şeklinde dizayn eder. Triküspit kapak için de ksifoid çevresi ya da yüzücü kostaların birleşim yeri. Biliyorsunuz bu da işte ksifoid özellikle tam sternumun sonundaki ince çıkıntı, özellikle yüzücü kostaların birleşim yerinde bunu duyma şansınız var. Dolayısıyla odağı bildiğiniz zaman anatomik anlamda ve üfürümün de sistol ve diastolde olduğunu bildiğiniz zaman bütün kapak hastalıkları vaka sorularını da çözebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi 52 yaşında bir erkek hasta işte kardiyak bir semptomatolojiyle gelip sağ 2'de sistolik üfürüm olması kesinlikle aort darlığını düşündürür. Sağ 2'de diastolik üfürüm dese bu da aort yetmezliği olur. İşin istisnasına bu makroskopik bakıştan sonra geçiyor olmanız lazım. O yüzden bu sistol ve diastolik üfürümlerin kapak açılamıyorsa yetmezlikte, darlıkta, eğer kapanamıyorsa da yetmezlikte duyacağımızı ve sistol ve diastoldeki kapakların durumunu biliyorsak da işi kotaracağımızı kesinlikle görebileceğinizi düşünüyorum. Peki onun dışında bir pratik yapmak için bu özellikle slide üzerinde mesela bir sistolik üfürüme yaklaşım. Şimdi bu sistolik üfürüm gördüğünüz zaman birinci merak etmiş olmanız gereken yer odak olmalı. Şimdi odak, 4 tane odağımız var. Eğer sağ 2'de ise sistolik üfürümde aort darlığı düşünürüm. Eğer sol 2'de ise kesinlikle pulmoner darlık düşünürüm. Eğer apex'te sistolik üfürüm varsa mitral yetmezliği düşünürüm. Çünkü sistolde kapalı olması gereken kapaklardan biri mitral kapaktır. Kapanamıyorsa. Eğer ksifoid çevresinde ise de triküspit yetmezliğini ne yaparım? Kesinlikle düşünürüm. Onun dışında sistolik üfürüm yapan diğer tablo pediatri ile alakalıdır. Pediatrik yaş grubunun özellikle konjenital kardiyoloji dinlediğimiz yer mezokardiyak odak. Mezokardiyak odağın diğer adı ERP odağıdır. İşte solda sternumla ikinci, üçüncü interkostalin ya da üçüncü, dördüncü interkostalin kesiştiği yer. Pediatrik yaş grubunda sistolik üfürümlerde aklınıza gelecek birincisi VSD. Özellikle pan ya da holosistolik, sistol boyunca anlamına gelir. Pan hepsi demek biliyorsunuz. Onun dışında gene mezokardiyak odakta sistolik üfürümde ASD, atrial septal defekt, ventrikül dışında gene aklınızdadır baktığınız zaman. O yüzden herhangi bir sistolik üfürümün, yani girdiğiniz Mart sınavında bundan başka bir olasılığı yok. Yani odağı bileceksiniz. Sadece üfürümü bileceksiniz. Sistolde de kapakların durumunu bilip, bu makroskopikten sonra mikroskopik dediğim işte pediatri çalışırken de buna hakimseniz gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecektir. Özellikle sorunun vaka sorularının fizik muayene kısmında hem spot sorularda hem de vaka sorularında kesinlikle işinize yarar. Patolojik nabızlardansa TUS'un en fazla sevdiği tabi pulsus paradoksus. Paradoks nabız tanımlamasında. Biliyorsunuz adı nabız olmasına rağmen tansiyon aletiyle tanı koyuyoruz ve bunun mantığı şu. Burada da yine kalbi çizelim. Şurası sağ ventrikül, şurası sol ventrikül olsun. Biliyorsunuz bu iki ventrikül arasında hem septum hem de perikard aracılığıyla bir ilişki var. Ventriküler ilişki diye bunu düşünebilirsiniz. Dolayısıyla sağ ventrikülün basıncının arttığı durumlarda, volümünün arttığı durumlarda bunun perikard veya septum yoluyla sol tarafa itilmesi sol kalbin hacminden ve volümünden çalıyor. Neden tansiyon aletiyle diye söylüyorum. Çünkü inspirasyonda kan basıncının 10 mm civadan daha fazla düşmesi demek. Çünkü derin inspirasyon yaptığımız zaman biliyorsunuz inspirasyonda sağ kalbe gelen kan miktarı artar, akciğerde bir miktar kan göllenir. Dolayısıyla sol ventrikül hem sağ tarafın basısına maruz kalır hem de akciğerde göllenen kandan dolayı sol ventrikülün debisi ve özellikle Atım hacmi düşer. Bu hepimizde 10 mm civaya kadar ne yapılır? Tolere edilir. Eğer sistolik kan basıncı 10 mm'den fazla düşüyorsa bunu pulsus paradoksus denir. Yani bir terslik var anlamında. Bunun sebebi de tabi burada özellikle sol kalbin hacminden volümünden çalacak olan sağ kalp olduğu için en belirgin tablo sağ kalp yetmezliğini akut tablosuyla karşımıza getiren tamponattır. Tamponat ve pulsus paradoksus, işte hastanın tansiyonu 100'e 60 mm civa, derin inspirasyonda 80'e 40'a düşüyor. Sistolik ondan fazla düşüyorsa tamponatı düşüneceksiniz. Onun dışında perikardın kalınlaşması, kronik konstriktif perikardit gene önemli hadiselerden biri. Ağır sağ kalp yetmezlikleri, KOAH'ı özellikle yazdım. Herhangi bir akciğer patolojisinin sağ kalbin basıncını, volümünü arttırıp sol kalbe doğru yüklenip sol kalbin hacminden, volümünden çalabileceğini düşünmüş olmuş olmanız gerekir. İşte hangisinde pulsus paradoksus görülür görülmez sorularında da bu kesinlikle A, B, C, D şeklinde karşınıza ne yapacaktır? Çıkacaktır. O yüzden sistolik kan basıncının inspirasyonda ondan fazla düşmesi size tamponat başta olmak üzere sağ kalp yetmezliği ile ilgili senaryoları getirir. Peki kardiyolojideki tabii önemli ayrıntılardan biri sol kalp yetmezliğini düşündüren nabız. Bu da alternans nabız. Birkaç sınav önce gene sorgulanmıştır. Alternans nabız, alternans biliyorsunuz değişken anlamına geliyor. Atımdan atıma değişken ve düşük amplitüllü. Bu aslında çok kompleks değil. Atımın düşük amplitüde olabilmesi için ki nabzı oluşturan asıl ventrikül sol kalp biliyorsunuz. Sol kalpten aorta kanın gitmiş olması gerekiyor, gidemiyor. Özellikle ciddi sol kalp yetmezliğinde her sistolde özellikle kasılabilir miyosit sayısı değişiyor. Buna bağlı olarak da hani nabız trasesini şu şekilde düşünürseniz atımdan atıma düşük ve her amplitüdün birbirinden farklı olduğunu göreceksiniz. İşte alternans nabızda sol kalp yetmezliği için en tipik nabızlardan biridir. Şimdi bu ikisini neden çok seviyorlar? Bakın paradoks dediğimiz zaman tamponat başta olmak üzere sağ kalp yetmezliği yapan durumlar. Alternans dediğimiz zaman da sol kalp yetmezliği yapan durumlar. Bunun soru olarak hayal ettiğiniz zaman zaten konuyu öğrenmiş oluyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi sol kalp yetmezliğinde görülmez ya da sağ kalp yetmezliğinde görülür görülmez şeklindeki sorularda bu alternansı ve paradoksus nabızını gene ne yapabilirsiniz? Kesinlikle kullanabilirsiniz. Bu anlamıyla kardiyolojinin özellikle fizik muayenelerine ne yapıyoruz? Kesinlikle hakim olma şansımız oluyor soru potansiyeli açısından. Onun dışında hematoloji, onkoloji biliyorsunuz son yıllarda soru sayısı hem fazlalaşıyor hem de sertleşiyor. Bu klinik farmakolojiyle oldukça ortak giden noktalardan biri. Hani bu biraz işin tabii kehanet boyutu ama muhtemel soru adayı olan ben spesifik malignite tedavilerini, monoklonalleri buraya toparladım. Daha önce çıkmış Ki son TUS'tan örnek göstereceğim. Tabloda nereyi sorduklarını göreceksiniz. Farma anlamında da mantıklı bulacağınızı düşünüyorum. Şimdi bunlardan birisi siklin bağımsız kinaz inhibitörleri CDK4 ve 6 üzerinden etkenler. İşte sonu cicliple biten, özellikle meme kanseri için, metastatik meme kanseri için dizayn edilmiş ilaçlardır. Bu palbociclib en favorisi. Sonu cicliple biten ilaçların CDK4-6 inhibitörü şeklinde meme kanseri tedavisinde sorulacağını düşünüyorum. Yani en potansiyelli olanlarından biri bu. Çünkü board sınavlarında ve yurt dışı sınavlarında soruluyor. İşte Bruton tirozin kinazlar var. Özellikle bu KLL tedavisiyle beraber ortaya çıkmıştır ama bu Bruton tirozin kinazlar mantle hücreli lenfoma ve Waldenström'de de kullanılıyor. Burada ibrutinib var. Yine acalabrutinib var ama ibrutinib favori. Çünkü bu ibrutinib'in hani kullanımı o kadar fazla ki bunun yan etkisiyle ilgili bile FDA falan uyarılar yayınlıyor. Mesela atrial fibrilasyon yapıyor şeklinde kesinlikle bir uyarısı var ibrutinib'in. Ama KLL tedavisinde ortaya çıktığı için bu endikasyonda sorulabileceğini düşünüyorum. Unutmayın bunu. Gene 17p delesyonu olan KLL'li hastalarda venetoclax var. Bu da antiapoptotik protein BCL2 üzerinden etkiyor. Yine ileri evre KLL'de venetoclax karşımıza çıkabilir. Hedgehog pathway var. Özellikle inflamasyonda önemli bir yol. Bazal hücreli karsinom hastalarında yine yeni dizayn edilmiş. Şu H'ten aklınızda kalabilir. Sonları degiple bitiyor. Vismodegib ve sonidegib dedikleri bazal hücreli karsinomda kullanılıyor. Ruxolitinib son sunumumda gene bahsetmiştim. JAK1 ve JAK2 inhibitörü özellikle polisitemi rubra vera ve miyelofibroz için kit öncesi kullanılabilecek yine ilaçlardan biridir. Ve histon deasetilaz üzerinden etkiyen işte standart tedaviye dirençli kutanöz veya periferik T hücreli lenfoma. İşte vorinostat, panobinostat ve romidepsin var. Şimdi burada tabii bunlar ya bunlar çıkar mı diye düşünenler olabilir ama şu son sınavın sorularını çözenler 2020 Ekim'in romidepsini hatırlayacaklardır. Bu farma sorusuydu. Aşağıdakilerden hangisi periferik T hücreli lenfomada kullanılır? Romidepsin şeklinde. Şimdi bunu bu tablodan soran bu tabloya kesinlikle başka ilaçları da ekleyip sorabilir. Yani bu anlamıyla bence hakim olmanızda fayda var. Özellikle bu ciclipler dediğim gibi favori yerlerinden biri olacaktır metastatik meme kanseri açısından. Moleküler hedefi olan ilaçlardan hiç çıkmadığını düşündüğüm özellikle programlı death, programlı ölüm PD1 üzerinden etken ve bunun ligandı üzerinden etken iki grup ilaç var. Biri nivolumab ve pembrolizumab. Bunlar anti-PD1'ler.
Programlı ölüm üzerinden etkiyorlar. Özellikle melanom, baş boyun tümörleri, non-small akciğer kanserleri, Hodgkin, ürotelyal kanserler, renal cell CA, HCC ve mide kanserinde kullanılıyor. Ama bence bu endikasyonlar değil ama pembrolizumab ve nivolumab'ın anti-PD1 olduğu mutlaka karşınıza çıkar. Ve bunların ligandını inhibe eden de atezolizumab ve durvalumab var. Bunlar da gene monoklonal tedavide işte non-small akciğer kanserinde, ürotelyal kanserlerde deneniyor. Birisi direkt programlı ölüm üzerinden etkiyor. Diğeri de aslında aynı mantık, ligandı inhibe ediyor. Nivolumab ve pembrolizumab'ı aklınızda ve atezolizumab'la durvalumab'ı aklımızda tutmamıza fayda var. Hem dahiliye için hem de dediğim gibi klinik farmakoloji için sorulmamış, sorgulanması yüksek ilaçlardan biri olduğunu düşünüyorum. Romatoloji ile ilgili ise romatolojide biliyorsunuz otoimmün senaryo son yıllarda otoimmün hastalıklarında oldukça fazla arttığını düşünürseniz 3 tane önemli hastalık var. Daha önceki TUS'larda da vurguladım bunu. Mutlaka soru değeri var. İnşallah sizin karşınıza çıkmış olabilir. Bunlardan biri RS3P, işte tekrarlayan seronegatif simetrik sinovit ve ödem tablosu pitting şeklinde. Relapsing polikondritler var ve en bence favorileri immünoglobulin G4 ilişkili hastalık. Çünkü açıklayamadığımız birçok şeyi immünoglobulin G4 birikimiyle yavaş yavaş açıklamaya başlamış durumdayız. Hepsi içinde önemli tiyolar söyleyeceğim. Bunlardan biri RS3P. Özellikle pitting tarzı ödem. Sondaki o PE zaten bunu anlatıyor. Her iki elde ciddi ödem tablosu oluyor ve akut başlangıçlı poliartriti var. Genelde 50 yaş üzeri görülüyor. Hani romatolojik hastalıkların genç kadında olduğunu düşünürseniz bu daha ileri yaşta bir hasta. Buradan biraz vakaya hakim olabilirsiniz. Radyolojik eklem erozyonu yok. RF'si negatif ve bu tanı kriterleri dışında HLA-B27'si pozitif olabiliyor. Yani bu da hani seronegatif, RF'sinin de negatif olduğunu düşünürseniz seronegatif bir poliartrit tablosu. Ve tabii temel tedavisi tahmin edebileceğiniz gibi steroidler. Özellikle düşük doz steroidi oldukça iyi yanıt veriyor. İşte yanıt vermeyen olaylar hastalarda veya olgularda hidroksiklorokin veya işte çok dirençli olgularda metotreksat da kullanılabilir. Ama burada anahtar cümle yaşlı bir hasta olması, akut poliartrit olması ve RF'sinin negatif olup HLA-B27 pozitif olabilmesi. Özellikle ellerdeki ödemi unutmayın. Pitting tarzında, yani anahtar cümlesi de odur zaten, hastalığa ismini veren simetrik seronegatif sinovit ve elde pitting noktasal tarzda ödem mutlaka karşınıza çıkacaktır. Diğeri relapsing polikondritler. Bunlar genelde sistemik hastalıklara eşlik ediyor. Vaskülitlere, işte romatoid artrite, lupusa. Tekrarlayan polikondrit zaten hastalığın adında gizli. İşte mix konnektif doku hastalığı, Behçet, Crohn, ülseratif kolit, Graves, spondiloartropatiler, biliyer siroz, Hashimoto, MDS. Yani baktığınız zaman hani MDS'yi başka bir yere koyalım, miyelodisplastik sendromu. Bildiğimiz bütün otoimmün senaryolarla olabiliyor.
En önemli bulgusu auriküler yani kulak kondriti. Yani bunu hiç affetmeyeceğinizi düşünüyorum. Herhangi bir vakada özellikle kulak kıkırdağında auriküler kondriti görürseniz inflamasyonu relapsik polikondriti yapıştırabilirsiniz. Yani bu vakanın da çıkacağını düşünüyorum. Onun dışında tabii ki artrit, nazal kondritler, işte burunda göz bulguları, kapak tutulumu, vaskülit ve böbrek tutulumu yapabiliyor. Yine bunun da temel tedavisi steroid. Altta yatan sistemik hastalığın tedavisi. Bu anlamıyla da işte dapsonlar, azatiopirin, siklofosfamid, siklosporin, rituximab, tocilizumab, MTX, yani romatolojideki neredeyse bütün ilaçlar deneniyor diyebilirim ama bunun beklediğim vakası dediğim gibi auriküler kondrit tablosudur. Nasıl ki RS3P için elde ödem diyorum pitting tarzında. Burada da kulak kondritini unutmayın. Yani relapsik polikondrit çıktığı zaman mutlaka bu tablosuyla çıkacaktır. Deride immünoglobulin G4 ilişkili hastalık. Bu da yine klasik romatolojiye çok uymuyor. Orta ileri yaş erkek. Yani romatolojik hastalıklara baktığınız zaman kadın cinsiyet diyoruz. Etiyolojisi bilinmiyor. İmmünoglobulin G4 sekrete eden plazma hücreleri ve lenfositlerin doku infiltrasyonuyla karakterize ve İmmünoglobulin G4 seviyeleri zaten hastalığın adı oradan alıyor. Hem dokuda hem de kanda yüksek olması. En önemlisi tip 1 otoimmün pankreatit. Bu çok önemli. En sık görülen tablosudur. İşte immünoglobulin G4 ilişkili sklerozan kolanjit. Yani özellikle karaciğeri ve safra yollarını çok seviyor. Biliyorsunuz zaten otoimmün pankreatit tablosu son yıllarda çok revaçtadır. Bunun tip 1'i immünoglobulin G4 ilişkili ve sklerozan kolanjit. Ve tabi işte tükrük bezi büyümesi, sklerozan sialadenit, tükrük bezi iltihabı, lakrimal parotis, submandibuler bezlerde ve mikoliz hastalığı dediğimiz aşırı sekresyonla giden tablolar. En önemli bulgularından biri orbital hastalık, sıklıkla propitozis yani gözde şişlik. Yani şimdi her vaka için ipuçları söylemeye çalışıyorum diyorum. İşte RS3P'de elde ödem, kulak kondriti, işte relapsik polikondritler. Burada da gözde şişlik, işte retroperitoneal fibroz, özellikle otoimmün pankreatit, sklerozan kolanjit, işte kronik periaortit ki aort bölgesini tutabiliyor, üreterleri tutup hidronefroz yapabiliyor, lenfadenopati yapabiliyor, işte astım alerji belirtileri, eozinofili, bakın çok geniş bir spektrum ve tümöre benzer doku şişkinliği ek bulguları var. Tabi bu tümöre benzer şişlikte granulom ve nekroz olmaması diğer hastalıklardan ayırabiliyor. Tabi burada da yine ilk tercih steroid olarak karşımıza çıkıyor. Dirençli olgularda da rituximab biliyorsunuz anti-CD20 olarak düşünebilirsiniz bunu da monoklonal antikor. Burada da immünoglobulin G4 için otoimmün pankreatit, dediğim gibi otoimmün özellikle sklerozan kolanjitler, Ve bu gözde şişliği unutmayın. Onun dışında herhangi bir dokuda granülom, nekroz olmadan şişlik tablosu, bu aort olabilir, üreterler olabilir, lenfadenopati olabilir, tükrük bezleri olabilir. Aklınıza mutlaka getirsin. Bunu YANDAL sınavında sordular. Böyle bir vaka verip otoimmün pankreatitli, sklerozan kolanjiti ve gözde propitozisi olan kanda aşağıdakilerden hangisine bakılır diye sordular. İmmünoglobulin G4'tü cevabı. Yani o yüzden bu anlamıyla potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Size level atlatacak sorulardan biri olabilir. Gastroenteroloji ile ilgili de yeni bir tetkikten bahsedeceğim. İşte empedans intraluminal pH metre. Biliyorsunuz bizim 24 saatlik pH metremiz reflü tanısı için hala gold standart. Ama empedans intraluminal pH metre bununla beraber kullandığınız zaman hem spesifitesini hem de sensitivitesini arttırıyor. Yani pH metreye üstün değil, onun yardımcısı gibi düşünebiliriz. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü bu son sınavda yine 2020 Ekim'inde pediatride mevzu bahis olmuş konulardan biri. Şimdi orada mevzu bahis olması, biliyorsunuz TUS sorularından bizim öğrenmiş olmamız gereken burası soruldu, başka neresi sorulabilir tarzında. Şimdi empedans intraluminal pH metrenin avantajı non-asit reflüleri tanımada da uygun. Bu nedir? Alkalen reflüler, hava reflüleri olabilir, önemli. 24 saatlik pH metrenin dediğim gibi spesifitesini arttırıyor çünkü non-erozif reflü hastalarının, yani erozyon olmadan reflülerin yaklaşık yarıya yakınında 24 saatlik pH metre normal. Artı PPI yani proton pompa inhibitörü tedavisine dirençli vakalarda işte kombine impedans ve pH metre tek başına pH metre monitorizasyonuna göre reflü tanısında daha değerli. Yani üstünlük değil, beraber kullandığımız zaman daha iyi olduğunu ne yapabiliyoruz? Kesinlikle düşünüyoruz. Endikasyonlarını buraya yazdım. Asit sekresyonu inhibisyonuna rağmen reflü semptomları devam eden. Yani PPI kullanıyor ama reflü devam ediyor. Mutlaka intraluminal pH metre düşüneceğiz. Bu bir vaka sorusu da olabilir. İşte 2 aydır PPI kullanan ama anti-reflüye tedavisine yanıt vermeyen hastada hangisini yapalım tarzında. Sebebi açıklanamayan kronik öksürük, evet. Özellikle biliyorsunuz reflünün komplikasyonlarından biridir. Her şeyi ekart ettikten sonra yapılabilir. Ruminasyon şüphesi geviş getirme diye çevrilebilir. Biliyorsunuz bazı hastalarda bu psikiyatrik bir tablo olsa bile kesinlikle reflüyü ekart etmek gerekiyor. Regürjitasyonu bu anlamıyla yapılabiliyor. Aşırı geğirme özellikle hastalarda yine önemli sıkıntılardan biridir. Non-asit reflü, hava reflüsünde falan işimize yarayabilir ve reflü semptomları olup akloridrisi olan. Akloridri biliyorsunuz asit inhibisyonu, asit yok ama reflü semptomları var. Bu da özellikle atrofik gastritli hastalarda görebildiğimiz bir senaryo. O yüzden reflü semptomları ve akloridrisi olanlarda da gene intraluminal pH metreyi öneriyor. Ama dediğim gibi en önemlisi PPI kullanmasına rağmen reflü semptomları devam ediyorsa Aşağıdakilerden hangisi yapılır şeklinde ne yapabilirsiniz? Bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Bu da yine yeni jenerasyon tetkiklerde gastroenteroloji anlamında karşımıza çıkacağını düşündüğüm tablolardan biridir. Son pediatri sorusu da bunun dahiliyede de ya da hatta cerrahide bile kullanılabilir olduğunu bence düşündürüyor bu anlamıyla. Evet, bugün anlatacaklarım bunlar. Özellikle Mart sınavına kadar zaman zaman böyle spot ve tekrar bilgilerden bahsetmeye çalışacağım. İşimizi göreceğini düşünüyorum. Çünkü böyle dediğim gibi kısa bilgiler her zaman akılda kalma potansiyeli daha fazla oluyor. Hepinize teşekkür ediyorum ve kolaylıklar diliyorum. Saygılar.